Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Ee, bugün arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Ee, özel etkinliklerden robot işgali son savunma gelmiş. Ee, yeni haritamı bir bakmak istiyorum. Önceden var mıydı bilmiyorum ama yeni harita değil galiba. Ee, hatırlıyor gibiyim. Önceden gelmişti galiba bu. Ee, şöyle yeni etkinliklerimizi alalım. Ee, arkadaşlar bugün robot işgali oynayacağız bu videoda. Ee, biraz şuraya da kasmış olacağız Brawl Pass'i. Bu günlük görevler gelmiş mi? Gelmiş. Günlük görevleri de yaparız. Ee, şurada gö- e, göstereyim. beş maç kazan kuşatma ve sıcak bölge modunda beş maç kazan var. Ama onları yapamıyorum şu an kuşatma ve sıcak bölge olma- olmadığı için. <clears throat> Onları da e, işte gelince yapacağım. Kasıyorum arkadaşlar sizler için. E, ödülleri şöyle göstereyim. İlk baştaki büyük kutuyu alıyorum. E, onu her Brawl Pass sezonu alıyordum zaten. Şöyle. Şuraya on ikinci kademe diyeyim, daha çok az aslında ama görev gelmiyor ve kasamıyorum yani. Ee, o yüzden bu kadarcık yapabildim. İkinci hesabımda da arkadaşlar kasıyorum. Onda da on beşinci kademede falanım. Onda daha ilerideyim. Neden bilmiyorum ama. Neyse. Şöyle dükkanda ücretsiz bir şey varmış. Neymiş neymiş neymiş. Ha, ücretsiz kutuymuş. Açalım. Bu arada arkadaşlar pilot Colette de geldi. Onlar da onu da alabilirsiniz. Yani e, benim Colette'm olmadığı için Colette ile beraber gelmiş. E, çok güzel bir yani kostüm. Ben bayıldım. E, hemen başlayalım. Şöyle seçelim robot işgalimizi. Ben Amber'la oynamak istiyorum robot işgaline. E, bakalım nasıl olacak. Amber'la ilk defa oynamıyorum ama Amber'la güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Yani e, robotlara harika vuracağımı düşünüyorum. Keşke ultini açmasaydım. E, aksiyona basmasaydım be. Colette. Oh çok iyi yalnız la. Harika vuruyor Amber. Bu arada arkadaşlar bu videoya kaç like bekliyorum? Size bağlı şu an kaç like e, işte, ne kadar atarsanız o kadar artık. Bir like sayısı beklemiyorum bu videoya, ne kadar atarsanız ama yüksek bir like sayısı olsun yani. Böyle bir e, iki yüzü geçsin istiyorum. Hadi bakalım. Yanımızda Rico ve Colette var. Bakın büyük e, robotu, boss robota bakın nasıl vuracağım. Hemen ultimi atıp yakmak istiyorum onu. Tamam. Biraz dolsun vuruşlarım. Ha, tamam. Öldürdük. Şu an hiç kasamıza arkadaşlar hasar vermedikler. yüzde yüz çünkü şu an zorluk normaldeyiz ve kırk saniye kaldı neredeyse. <clears throat> kırk saniye içerisinde de kazanacağımızı düşünüyorum ben. Tamam. Biraz dolması gerek benim e, şeyimin. Şöyle vurayım.
Şu an hala yüzde yüz ve yirmi saniye kaldı maçın bitmesine. Kazandık neredeyse yani. Ultimi de atayım artık. Kazandık zaten. Ee, zaten zorluk normal olanlarda e, çok kolay oluyor. Yani bitiyor hemen. Ee, şimdi yavaş yavaş zorlaşacak. Bakalım onlarda ne yapacağız. Bir de arkadaşlar e, şey göstereceğim size. Elmasım zaten biliyorsunuz ki yüz yetmiş iki elmasım var. Brawl Pass alabiliyorum. Acaba Brawl Pass'i şimdi alsam mı almasam mı ben? Bak şu şekilde düşünüyorum aslında ben. Şimdi Brawl Pass'i alırsam Brawl Pass'e özel göze-, görevler gelecek ve daha hızlı bitireceğim burayı. Ee, hem o şekilde düşünüyorum ama e, şu şekilde de düşünüyorum ben şimdi. Brawl Pass'in sonlarına kadar geleceğim. Yani e, Şubat ayında şu an. Şubat'ın Brawl Talk'u gelene kadar bekleyeceğim. Şubat Brawl Talk'u geldiği zaman e, nasıl olacak yani ay, konuşamıyorum. altıncı sezonda nasıl olacak ona bakacağım, ona göre yapacağım. Yani onun öyle mi yapsam öyle mi yapsam, altıncı sezondaki gelecek savaşçıyı görüp yani bu, bu savaşçıyı sevmezsem altıncı sezondaki gelecek savaşçıyı seversem e, belki bu sezonu almam, Colette'i yaptığım gibi bir altıncı sezonu alırım diye düşünüyorum ama bence beşinci sezonu alacağım. Yani alsam almasam çok kararsızım. E, birazcık bekleyeceğim bakalım böyle. Bir otuzuncu kademede, kalem, kademelere geleyim. <coughs> Sesim de çok şey ya, öksürüyorum, duruyorum. İşte otuzuncu kademelere geleyim. Yani şey korona rafı almak için demiyorum yalnız bunu. Biraz ilerleyeyim yani. Benim ultim doldu, tamam. <coughs> Şu an çok iyiyiz. Hala yüzde yüz kasamızın canı. Aha oradaymış, ben büyük robotu unuttum. <coughs> Tamam, o yanarak öldü herhalde. Yok. Tamam, öldü. Kasamızın hala hasar almadı yalnız.
Ya yüzde doksan altı olmuş. Almış hasar bir yerden. <coughs> Bu arada arkadaşlar çok öksürüyorum, kusura bakmayın. Yani korona değilim, merak etmeyin. Uf, herkes geliyor ama şu an kazandık galiba. Tamam tamam kazandık. Yani bayağı hasar aldık aslında ama son dakika, saniyeler olduğu için e, sağlık yani kazanacağımız için. Buradan da yüz jetonumuzu aldık. E, Brawl Pass'te de e, bayağı ilerlemiş olduk. Kaçıncı? on üçüncü kademeye geldik. Amber'la devam etmek istiyorum çünkü Amber çok güzel burada yani. E, harika gidiyor. Amber'ınız varsa oynayın Amber'ınız. Aa, çifte Amber. İki tane Amber geldi. <laughs> Bir tane Amber değil, iki Amber olduk yani. Oo, aşırı güçlüyüz yalnız. Ee, şey büyük robot de, dev robot gelirse ona bayağı hasar veririz, mahvedeceğiz. Hı hı. <laughs> Ya bir hasar ver şuna. İkimiz de öyle öyle şekil şukul yapacağız diye. Bu arada arkadaşlar e, benim Amber'ım dokuzuncu seviye ve e, beş yüz elli kupa yaptım, yani beş yüz kupayı geçirdim. Ve hala yıldız gücü çıkmıyor. Neden çıkmıyor diye sorarsanız kutu açmıyorum. Kutu açılımında bayağı bir arkadaşlar yıldız gücü çıkacak, çıkacağını düşünüyorum ben. E, bu arada arkadaşlar kutu açılımı yaptığımız zaman e, şey olur. Bütün karakterlerim e, yani bayağı bir şey gelecek. Altın gelecek yani bayağı bana. Çünkü bir sürü kutu var oradan. Bir on bin altınım olur herhalde. E, o kadar al, onların hepsini tüm savaşlarımı yükseltebileceğim. Öldüm yalnız. Tüm savaşlarımı yükseltebileceğim. O yüzden çok güzel olacak. Ve kaybettik arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ama on bin canlı yumrukçu robot geliyor. Biz onu nasıl öldürelim Allah aşkına? Onu öldürmemiz imkansız yani. üç kişiyiz bir de. Ee, o yüzden bu maçı kaybettik. Ee, bir de başka bir savaşçı seçmek istiyorum. Çünkü iyice zorlaştı. Amber gitmeyecek daha fazla. İlk başlarda kolay olduğu için yani bir şey oldu. Ee, ne seçsek? Ne güzel gidebilir ki burada? Edgar bir deneyeceğim bakalım. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama deneyeceğim bakalım. Olmazsa eğer başka bir karakter seçeriz. Dynamike ve Pam. Yani Dynamike neden bur- burada seçer anlamıyorum.
Ben buraya koruyacağım. Altı üstü. Ay, yalnız bir hareket buldum. Altı ve üstü aynı anda yaptığımız zaman üstü vuruyor ama alta, yani üste vuruyormuş gibi görünüyor ama alta vuruyor. Şu şekilde. <laughs> Ben hiçbir şey yapmıyorum, onları öldürüyor.
I'm lagging.
Ona vurdukça iyileşiyorum. Of, tamam. Ya yalnız keşke taretini oraya koymasaydın Pam. Hayır. bin dört yüz elli hasar veriyor yalnız ya. Bayağı hasar veriyor. Güçlendirirler bayağı ve şu an otuz saniyemiz kaldı. Yenebilecek, yenebilecek, yenecek misiniz diye sorar, soracak olursanız bence yenemeyeceğiz. Bak şimdi çok zorlaştı çünkü. <clears throat> Robotlar gelmeye başladı. Saniye, saniye içerisinde yeneceğimizi hiç düşün. Ya mesaj da gelmezsin be. Şu videonun ortasında. Vallahi kazandık ya. Hiç e, kazanacağımızı düşünmüyordum ama yüzde yüz ha- hasar hiç ver, almadan yani hiç hasar veremediler. E, kazandık yani. Bu videoda bu şekilde arkadaşlar. E, robot işgalinden biraz Brawl Pass'imizi kastık yani hafif bir şekilde. Ben video dışında zaten e, şu son bölümleri de tamamlamaya çalışırım. E, hepinizi seviyorum arkadaşlar. E, şurada kutu açılımda zaten bitir, bitireceğim yani bitireceğim dediğim daha on dördüncü kademedeyim. Daha çok var, şöyle göstereyim. yetmiş kademe zaten. E, her sezonda yetmiş kademe oluyor. Birinci sezon altmış kademeydi. Bu da yetmiş kademe. E, bu video bu şekilde arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın her zamanki gibi. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.